Arkadaşlar selamlar. Haftalık analizimize başlayalım. Ethereum'la başlayalım. Ethereum'da açıkçası böyle beklentim var. Bu bölgelere inmesini bekliyorum. Şu yeşil alan ilk alım için kullanacağım bölge. Yani 1825 ile 1787 aralığını alım olarak kullanacağım ilk bölge olarak belirledim. İkinci bölge ise 1750'ye kadar olan bölge. Stop noktam 1690 ve açıkçası hedefim 2329. Çünkü gelip şuradaki itki dalgasının devamını beklediğimizde ilk TP olarak 1329 veriyor ki ben bunu daha önce tweetlerimde de belirtmiştim. O yüzden şu yeşil çizgiyi biraz daha büyütürsek, evet, aynen şu bölge 1826 ile 1750 arasındaki bölgede alım yapacağım parçalı. Stopum 1686. Bitcoin'e de bakalım hızlıca. Bitcoin'de de yine bu yeşil alanları kullanmak istiyorum. Burada bir alım yapılabilir. İkinci olarak da bu yeşil bölgede bir alım yapılabilir. Stop'um burada gördüğünüz üzere 23.883 seviyesi. Bunun dışında şurada bir likidite var biriken. Bunların hala alınması gerektiğini düşünüyorum. Yani 33.000'leri tekrar ziyaret edebiliriz. Edeceğiz diye ümit ediyorum. Ve Total 1 ve Total 3'te göstermek istediğim birkaç şey var. Total 1 bildiğiniz üzere tüm marketin hacminin toplam miktarını gösteriyor. Bu çizdiğimiz mavi hareket açıkçası biz 1,5 ay 2 ay önce analiz yaptığımızda hiçbir hareket yoktu. Söylediğimiz gibi düşüşler, düzeltmeler ve yükseliş oldu. Son beklentim açıkçası buradan bir geri çekilmeydi. O henüz oluşmadı. Buradaki direnç aşılıp üzerinde mum kapanışı olmadığı sürece burada kırmızıyla çizdiğimiz fiyatın tekrardan bu yeşil bölgeye en azından çekilip hemen akabininde de geri dönmesini bekliyorum.
Bu bölgeye geldiğinde 1.085 ile 1.05 arası alım yapmayı planlıyorum. Stop noktam 1.02. İlk TP'miz 1.248. Daha sonraki TP noktamız 1.40 civarı olacaktır. Fakat şurada altını çizmek istediğim bir şey var. Kimse söylememişken piyasada. Hem Total 1'de hem Total 3'te. Şimdi Total 3'te daha güzel gözüküyor. Evet. Evet. Arkadaşlar, burada ne görüyoruz? Çok sert bir yükseliş, çok sert bir düşüş, bir düzeltme dalgası ve şu turuncu bölgede salınım, ardından konsolidasyon ve boğanın başlangıcı. Çok net bir şekilde. Bakın. Şu iki benzerliğe bakın şimdi. Çok sert bir yükseliş, çok sert bir düşüş, düzeltme, salınım. Ve şimdi konsolidasyon bölgesine girdik mi diye düşünmeden edemiyor insan. Ve ben bu benzerliği açıkçası Haziran'ın başında bulup şuradaki tahmini hareketi çizdiğimde bu hareket yoktu. Ben bunun buradan tepki alıp almayacağını merak etmiştim. Ve hakikaten milimetrik tepkisini aldı. O açıdan buradaki düşen trend devam eder de benim burada çizdiğim gibi böyle veyahut da böyle buradan tepki alıp şöyle hareketler oluşursa ben alt banda her yaklaştığında buralarda alım yapacağım. Bu olacak diye bir şey yok. Ama stop noktalarımı belirleyerek buralarda tekrardan alım yapmayı düşünürüm. Risk alınabilecek bir bölge olduğunu düşünüyorum. Bunların detaylarında dönüş olursa, yani şu anki seviyelerde bakarsak mesela 304.000 310.000 arası alım yapılabilir. Açıkçası orta vadede ben bu grafiğin bir süre daha işleyeceğini düşünüyorum. Bu şu anlama gelmesin. Aa evet burada benzer bir şey çizdi. O yüzden boğanın geldiğini düşünüyor. Olabilir, olmaya da bilir. Biz stratejimizi belirleyelim. Elimizden geleni yapalım. Ondan sonrası riskimizi yönettiğimiz sürece sorun yok açıkçası. Ve yani buradaki benzerliği de görebilirsiniz.
Aynen. Bakın. Şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Haftalık grafiğimizde biraz aşağı yönlü geri çekilme. Hemen sonrasında tekrardan yukarıya doğru bir hareket bizi bekliyor gibi duruyor. Detaylarını Twitter sayfamda paylaşacağım. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.